Hayır, video buradan başlasak mı yoksa içeriden mi diyorum?
Yok, kapıdan başlayalım.
En son buradan çıkıyormuş gibi yapıp dolabı gösteririz dedim.
Okey.
Ay sen kapıda duracaksın. Gel buraya. Gel. Gel sen vuracaksın. Ben kapıyı çalıyormuşsun da açıyormuşum bu.
Seni mi çekeyim? Hayır, seni mi çekeceğim böyle?
Evet. Beni çekeceksin. Kapıya vuracaksın ki ben açayım. Böyle bunlar yaşanmamış gibi yap.
Tamam. Allah'ım ne kadar da tatlış bir ev. <laughs> Bakalım misafir kabul ediyorlar mı? Merhaba.
Gel gel. Evet. Evimize hoş geldiniz. Aa, ben geçen hafta daha iyiydim sanki, şu an stres yaptım. Ama merhaba demedim.
Ya hadi.
Aa, ne hadisi? Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdiden söylemiş olayım ve devamını getiriyorum. Burası Samet'le inşallah nasip de varsa yani sözümle yaşayacağımız ev. İlk halini bulursam ekrana bir yere de bu dakikadan sonrasına koyarım. Bayağı inşaat halindeydi. Her şey en ince ayrıntıya kadar yapıldı. Bayağı bayağı inşaattı değil mi?
Tabii canım öyle.
O yüzden size bu girişten direkt alıyorum.
Şimdi geldik. Dördüncü kat böyle girdik, hemen sağımızda bir oda. Burası alt katta mutfak. Biraz büyük şu an. Aynı oda baktığımda. Biraz acele ediyorum, çocuklar beni bekliyor. Burası büyük oturma alanımız. Böyle bak şuradan başlıyor hol. Geldik geldik. Evet, banyomuz. Buranın mermerleri falan yapılı görüldüğü gibi.
Ortalama şu anlık 1, 2, 3 oda var. Salon, yatak odası ve benim çalışma odam gibi bir oda. Artı teras ve mutfak var ama ilk olarak benim çalışacağım odaya geçiyoruz. Kapıları göstermek istiyorum. Evin neredeyse her detayını ben kendim seçtim. Yani sağ olsunlar Samet'in anne babası Cansel teyze ile Özcan amca bütün her şeyi bana bıraktılar. İstediğini seç, istediğini yap dediler. Ben her ayrıntıya kadar kendim seçtim. Buraları ben anlatacağım ama bir göstermek istiyorum.
Tabii.
Daha sonra artık Samet gösterir. Kapıyı falan şöyle göstereyim. Bu şekilde dümdüz seçtim. Çünkü silerken vesaire zorlanmayayım ve çok detay olmasını istedim. Hani tozları bile silebilmek için istedim. Tek hata olabilir ama ben görsellik açısından seçtim. Siyah kulp. Beyazla siyah çok yakıştırıyorum biliyorsunuz ama çok tozlanıyor. Bu da umurumda değil. Yapacak hiçbir şey yok. Bu şekilde ikisini ayrı şekilde seçtim ama anahtarlıklar gelmiş.
Geldi zaten anahtarlar.
Hayır, iç kısmı yoktu normalde.
Evet, takıldı onlar.
Evet, çünkü yoktu. Böyle siyaha beyaz. Yeni tarzı zaten. Bu şekilde ben beğendim. Kapı, anahtarlık artı parkeleri de komple, tabii şu anda çok pis ama açık renk seçtim.
Bak kapının ön tarafı göster, orası biraz daha iyi.
Çünkü bütün mobilyalara falan, bütün her şeye uysun istedim. Herhangi bir gri ya da bejlik tercih etmedim. Onun dışında benim seçtiğim galiba şu anlık Bu odada bir şey yok. Kapı, parke ve yani inşallah nasip varsa burası benim büyük ihtimalle çalışma odam olacak.
Daha yavaş yavaş malzemeler gelince belli olacak.
Eğer daha o zamana kadar mağazamı vesaire açmadıysam. Açsam bile burası çalışma odam olacak. Çünkü ben bir şekilde işte işimi evde devam ettiriyorum home office şeklinde. YouTube var. YouTube için mecburen bir odayı göstermek zorundayım. Hem de rahat rahat video çekebileyim ve makyaj malzememi ya da diğer ürünlerim, ışıklarım diğer kendi yatak odamıza sığmaz. Orayı tamamen böyle kıyafet vesaire dolap yaptıracağız. Buraya büyük ihtimalle masayı koymayı düşünüyorum. Yani makyaj masamı. Çünkü hem de çok hafif bir şey seçeceğim. Arkadaşlar komşumuz var. <laughs> Çünkü çekeyim hani buradan oynatabileyim diye. Onun dışında makyaj dolaplarımı buraya getireceğim. Bu İzmir'deki evdeki. Yani herhangi ekstra bir şey almayı çok fazla düşünmüyorum. Bir tek divan alacağız. Divanı da buraya düşünüyorum. Ikea'nın divanlarını düşünüyorum inşallah nasip olursa. Onu alacağım çünkü benim ailem İstanbul'da yaşıyor biliyorsunuz ki aranızda bilenler vardır. Onlar geldiğinde kalması için bize mecburen birkaç yatak lazım ve yatağı ayarlayamayacağımız için görsel açıdan da güzel bir şey olsun istiyorum. Divan düşünüyorum. Divanı hem açıp iki kişilik yatak olarak da kullanabiliriz buraya. Annem babam geldi, annem babam geldi, annem babam geldi. <laughs> Annem babam geldiğinde ya da işte kendi kardeşlerim vesaire vesaire ya da Samet'in kardeşleri de olabilir ya da artık evlendikten sonra eşleriyle, çünkü çift kişilik olacak. Öyle buraya Samet kendine bilgisayar düşünüyor oyunlar için ama birazcık zor. Bilirsiniz ki biz kadınlar.
Evet, Havva abladan izin alamadık daha.
<laughs> Belki zamanla dediğim gibi. Çünkü şöyle ancak malzeme açtıktan sonra tekstil ürünlerim olmayacak. Seni şöyle alayım. Şöyle geç karşıma.
<laughs> Sorry.
Buraya da çantayı ya da tekstile girmeyi düşünüyorum demiştim ya. Onun için dolap vesaire düşünüyorum. Bence artık odadan çıkabiliriz. Çünkü burada çok anlatacak bir şey yok.
Bence balkon, yatak odası böyle gidelim. Komple bu tarafa.
Geçen sefer gibi. Bu arada bu videoyu ikinci kez çekiyoruz.
Geçen sefer Havva çok güzel giyinmemişti.
Balkonu sen buraya çek.
Tutturdu Samet dedi üstümü değiştireyim öyle bir çekeyim.
Birazcık teknik hatalar oldu diyelim bence.
<laughs>
<laughs> Sen gel böyle göster istersen aşkım.
Evet.
Balkon L balkon zaten.
Balkonumuz şöyle uzunlamasına.
Bayağı uzun ve büyük. Kameraya dikkat et. Sen anlat bence. Ne yapacağım?
Balkonun öyle çok şeyi yok. Uzunlamasına. Şu kısmı belki bir kiler yapılabilir. Şöyle mesela bir şeyler saklayabilir.
Yani çamaşırlara.
Yalnızca şu Honda Civic'in olduğu kısım, Honda Civic'in olduğu kısmın yarısı da bizim.
Kamerayı tutma.
Yani onu alıp ben yapmayı düşünüyorum.
Buraya çamaşır da olur. Çünkü çamaşır için ekstra bir yer yok. Artı çok da bir şey yok aslında. Buraya da küçük sandalyeler falan falan.
Evet, çay kahve vesaire vesaire vesaire.
Şöyle bir saniye kapıyı kapatayım. <laughs> Birazcık ritüel yürüteceğim. <laughs> Güzel şey olsun. Hadi şimdi yatak odasına. Gel gel gel. El alem görmeden el alem. Burası da yatak odamız. Yani baktığınızda şu an çok büyük duruyor. Gerçekten büyük zaten. Küçük bir şey değil. Ama dediğim gibi benim makyaj dolaplarım falan vesaire buraya mesela sığmaz.
Tam rüzgar şu an kapılar açık ya.
Ay <laughs> Yani buraya için çok planımız yok. Tek bir plan olan bir şey var. O da bu karşı odama komple dövme dolap yaptıracağız. Yine Samet'in annesi babası sağ olsun bunları hazır yapacağız. Yani hazır almayacağız, pardon. Kendi isteğime göre yapılacak. Çok mutluyum o konuda. Çünkü Trendyol o kadar Trendyol linkine alışmışım ki Pinterest'te birkaç dolap beğendim. Onları yaptırmayı düşünüyoruz. Ben zaten makyaj, yani yatak odamda aynalı makyaj masası falan istemiyorum. Yani bilmiyorum, benim için çok eskide kaldı böyle şeyler. Diğer odada zaten makyaj masası alacağız ama dur, diğer odaya makyaj masası alacağız ama ben yine aynalı falan istemiyorum oraya da.
Şuraya ne yaptıracaktın onu da söyle.
Buraya da böyle uzunlamasına adını bilmiyorum.
Şifonyer miydi?
Valla şifonyer mi <laughs> bilmiyorum. Komodin de deniyor olabilir. Yani komodin değil mi?
Komodin yanlara koyulan, şifonyer önde olan
Şifonyer ama küçük düşünmüyoruz. Böyle bayağı bir büyük düşünüyoruz. Çünkü eşyalarımız sığmayabilir. En azından böyle tişörtleri, iç çamaşırları falan koyarız. Orada önce kıyafetler, kışlıklar olabilir vesaire olabilir. Burada artık yatağımız da yine aynı şekilde hazır olmayacak, yine yaptırılacak. Yanlarına da şifonyer. Ekstra ne olabilir?
komodin.
Belki köşeye bir yere ya da şuraya bir yere bir tane boy aynası düşünüyorum. Herkes zaten böyle bütün influencerlarda var. Bu şu meşhur büyük boy aynasından. Ben de ondan almayı düşünüyorum. Madem biliyorum. Hadi anlaşalım.
Let's go.
Daha sonra burayı büyük bir hol bekliyor. Ama bu holü şu an göstermeyeceğim. Buradan hemen yatak odasından salona geçiyoruz. Yakın olması birazcık tehlikeli. Ama artık çok da önemli değil. Burası da aslında burada ekstra yapılan bir şey yok. Kapı, kapının kilitleri ve parke aynı şekilde. Yani şu an bir şey yok ama üst tarafı Cansel teyze kıracağız diyor, daha güzel olacak düşünüyor. Bence de öyle daha güzel olacak. Ekstra çıta geçmeyi düşünüyoruz.
Çok güneş vuruyor buradan.
Çünkü burası ters.
Heh, tamam.
Buradan daha iyi. Ekstra üste çıta geçilecek.
Şu kısımlardan bahsediyor.
Işıklanma.
Şu kısım şöyle mesela uzatılacak. Yani burada yarım yapmışlar ama onun komple boydan boya yapılacak.
Yemek masası alınacak. Bu girişe koymayı düşünüyoruz. Bu konuda size şöyle çekeceğim, buradan ışık geliyor. Bu konuda gerçekten sizden fikrinizi bekliyorum.
Evet.
Ben birazdan kameraya alıp tam detay çekeceğim. Masayı ne tarafa koyarız hiç bilmiyorum ama ben diyorum göstersene şöyle. Kapının yani şu girişine masayı koyalım. İşte bu kısımlara koltukları koyalım diyoruz. Televizyonun bu ikisi arasındaydık. Samet de diyor ki karşı şu tarafa yapalım. Çünkü camı göster istersen. Camın direkt hayır olan bir şey göster.
Oh.
Direkt göster, direkt böyle çevir. Camın mesela karşısına yapmayalım diyor. Çünkü ışık yansır televizyona. Mantıklı geliyor. Yani o yüzden büyük ihtimalle televizyonu buraya, işte masayı falan buraya koltuk ya. Buraya masayı koyamayız diye düşünüyorum.
Ama şu
Çünkü koltuğu değil kapının girişine koyarsak kapanır.
zaten şöyle bir şey de var. Şimdi bak ben 165 ekran diye tutturdum ama
Sen yine beni çek, konuşurken sen çekme.
165 ekran diye tutturdum ama cidden masa sandalye buraya geldiği zaman biraz büyük kalacak ama bir saniye, kuzenlerimin evindeki
Ben sana dedim işte. Bak şimdi misal. Koltuk burada.
Böyle olacak. Bilmiyorum aslında olabilir de ya.
Ama Cano, şimdi bak 165 ekran biz şey gözüyle bakıyoruz ama mesela Hakan abinin evinde de öyle bak.
Küçük gelmiyor.
Onların orada da aynı böyle. Şimdi 145 ekran küçük kaldı. Mesela yemek yerken televizyona bakmaya çalıştım, bu sefer o biraz küçük kalacak.
Yok yok, zaten şöyle düşün bak, koltuğun burada olduğunu düşün, oturduğunu düşün. Yine böyle bir büyüklük gerekiyormuş.
Ya tabii canım.
Ben birazcık
Ki bizim karşı taraf büyük yani, oraya büyük bir şey lazım. Küçük.
İşte TV ünitesi konusunda kararsızım. Ben TV ünitesini o küçükleri çok istemiyorum. Çok güzel durmuyorlar altlı yanlı falan. Onun yerine diyorum ki neydi o? Karton piyer tarzı mı? Ya da dolabı bile karton piyer tarzı düşünüyorum. Bilmiyorum. Bu konuda şu salon konusunda çok kararsızım. Bak, çalışma odasında okey bir şeyler. İşte ekstra ürünlerim için dolap alacağım. Çantamın vesairenin için. Yani bir yer yapacağım rahat. Bir de divan alacağım. Yatak odasında her şey belli neredeyse. Ama salonda hiç karar veremeyeceğim. Çok takılmayacağım.
Evet. Ben 165 ekran taraftarıyım. Rahat rahat maç izleyebilelim.
Şimdi buradan bir geç istersen böyle burası bayağı bir uzun hol bekliyor.
Şöyle mesela.
Bayağı bayağı böyle uzun hol bekliyor. Ben çok halı kaplamayı da sevmiyorum. Büyük ihtimalle ben buraya belli bir şekilde yaptıracağım artık, bilmiyorum ne olacak.
Şu duvarın yanlarına yaptıracağımız çıtalar.
Aa, evet, duvarın yanlarına da çıtalama işlemi düşünüyoruz. Bunu da size sormak istiyorum aslında. Bizim birazcık net kafamızda ama normalde çıtalama işlemlerinde alt beyaz oluyor, üst gri oluyor boyalar. Ya da mesela alt beyaz oluyor, üst bej oluyor. Artık ne olursa olsun alt beyaz oluyor ama biz birazcık aşiret gibiyiz. Samet de bizde ve çocuklar çok fazla var bizde. Benim zaten yeğenlerim de şimdiden var. İleride ne olacak belli değil. Biz de şöyle düşündük. Altı gri yapalım. Açık gri ya da gri artık hani böyle bütün her tarafa çıtalama işlemi yaptıracağız. Altı gri yapalım. Üstü beyaz yapalım diyoruz. Yani sizden artık bu yorumu bekliyoruz.
Mantıklı. <laughs>
Çünkü leke, yani altlar çok leke olur çocuklar olursa.
Evet. Işık açman lazım.
Buraya da koyacağım. Burası tuvalet banyomuz.
Şöyle göstereyim.
Kapısı ve aynası, kapısı ve aynası, kapısı ve kulbu. Onun dışında ne söyleyeyim? Burada bu yoktu.
Biz taktırdık.
Yani zaten buranın şöyle bir şey vardı. Bu iki katı, son iki katı adam sonradan yaptığı için içine hiçbir şey yaptırmadı. Doğalgazı falan da sizinkiler yaptırdı.
Evet. Biz yaptırdık hepsini.
Doğalgazı falan da sonradan ekledi. Hatta buraya yer yoktu. Cansel teyze aradı, sonradan o doğalgazı yapanlara söyledim. Yani en son yine burası olmasın, soğuk kalır dedi.
Evet.
Üşür yavrularımız. <laughs> O yüzden buraya da yaptırdık. Ben bunu hiç kullanmadım, bilmiyorum açıkçası nasıl olduğunu.
Çok güzel. Üzerine havlu atıyorsun, kalıyor.
Artık o sana kalmış. Sonra dolaplarımız da bunlar çok güzel. Ben bunları çok beğeniyorum açıkçası. Cansel teyze de bunları beğendi. Tek sorun bizim usta bize sormadı. Hatta Samet'le ben beğenmedik.
Evet.
Ama yine dediğim gibi ben bunu yine beğeniyorum. Sorun değil. Yani böyle bir bakınca gözüme güzel geliyor. Sadece şu mermerde sıkıntımız var. Onu da zaten onları sonradan göstereyim.
Biraz göstereyim size. Biraz benli benli.
Onu da zaten Cansel teyze biz biraz şey yapınca aradı, söyledi hani ustaya.
Usta da ben en iyisini yaptım dedi. Meğerse Cansel teyzenin de haberi yokmuş bunda. Çünkü bizim yanımızda aradı söyledi bizim için. İşte ben en iyisini yaptım falan filan dedi. Yani bize hiç sormamış açıkçası. Yani bana değil en azından ama Cansel teyze ve Özcan amca hiç sormamış, yapmış. Neyse sıkıntı yok ama güzel. Ben açıkçası bunu da beğendim.
Şimdilik iş görür. Yarın öbür gün
Yok yok, ben bunu da beğendim. Zaten bunlar da çok güzel.
yeni sistem.
Tek sorun şöyle bir şey olabilir. Bütün mutfağımız, yani mutfak, ben mutfağa aşık olduğum için bütün tuvalet banyomuz gri ve beyaz üzerine. Sadece bunda böyle biraz beyaz değil gibi. Belki bak geçen ışık tuttum ya, beyaz geliyor bana biliyor musun? Sadece kırık beyaz olabilir.
Ya aslında bu öyle bir şey.
Yani benim tek beğenmediğim nokta bu. Onda böyle desenlerin olması. Yani böyle parıl parıl gibi şeyler var. Sadece benim tek tuvalette beğenmediğim bu ama yani evde hatta tek beğenmediğim bu ama hiç problem değil. Yine bence güzel. Yani şuralara falan sabunlukları vesaire de koyabilirim. Ki buraya da gerek yok. Neden derseniz koskocaman bir aynamız var. Ve içerisine ne koyacağım bilmiyorum. Yani benim makyaj malzemelerim buraya bile sığabilir. Çünkü çok büyük. Yani aşırı büyük. Yani diş fırçaları, bütün cilt bakım ürünleri. Aklıma gelmiyor bile benim yani.
Benim de bir tane şampuanım var. Bir tane de tıraş makinesi.
Hayır, şampuanları buraya, aslında şampuanları da buraya koyabiliriz.
<laughs>
Çünkü banyoya, yani duş aldıkça artık buradan alırız büyük ihtimalle.
Bakarız.
Banyoda olmasın ya. Olmasın çünkü banyoya koyduğumuz şeyler ya plastik olacak, sağlıksız oluyor, böyle garip garip su topluyor yani etrafı, ya da paslamayan çelik falan bir şey almamız lazım.
Bakarız, fark etmez. Ayarlarız onları.
Yani böyle.
Hadi gel senin mutfağına geçelim.
Banyomuz ama dur, hayır bir dakika, burayı tam gösterelim ondan sonra işte böyle kocaman bir aynası var.
En sevdiğin kısım.
Gel birlikte çekelim bari. İşte Samet Bey de burada.
Merhaba.
<laughs> Böyle kocaman bir aynası var. Yani banyoda da aslında her taraf o kadar pis ki diyorum ya, temizlenmesi lazım. Hepsi yeni yapıldı.
Zaman var hepsi.
Aynen. Şimdi bir de böyle burada var.
Bence bir evin olmazsa olmazı ikinci lavabo.
Evet, iki tane. Yani kesinlikle iki tane olması çok iyi oldu bu şekilde. Bunları geride bıraktık bu kısmı. Şimdi benim en sevdiğim kısma geliyoruz. Benim şu an en heyecanlandığım yere geldik. Çünkü bunun her detayı çok çok ama çok içime sindi. Buraya için özellikle söylemek istiyorum. Çok çok teşekkür ederim annenle babana. Çünkü benim için mutfak çok önemliydi. Çalışma odanı zaten ayarlayacağım bir şekilde. O da hani zaman geçireceğim yerde ama asıl önemli yer bence benim için şu an bu evde mutfak ve teras. Teras tabii için çok önemli.
Mutfağa gelirsek de buraya kapı yaptırmadık. Bu fikir Samet'ten geldi. Bana çok mantıklı geldi. Ben normalde ilk evi görmemiştim. İstanbul'daydım. Hani kapısız olmaz falan dedim. Ama bu çünkü bir yer mesela gösterelim. Mesela buraya herhangi bir şey zamanla yaptırabilirim. Herhangi bir şeyimiz sığmazsa eşyamız. Çünkü kapı girişindense yani bunu çok kullanmayacağımız için buraya bir küçük bir şey yaptırabilirim.
Tabii.
Sığmazsa eğer eşyalarım diye söylüyorum. Onun dışında kapıya alçıpan yapılacak ve eğer o istediğim olursa çok güzel olacağını düşünüyorum.
Alçı.
Aşırı modern bir alçıpan.
Tabii ki de istediğin olacak.
Ya yine olmayabilir, belki ustalar yapamayabilir. Ondan dolayı diyorum yani. Hani çünkü bazen istediğimiz şeyler olmayabiliyor. Ama o olursa çok güzel olacak. Duvarlar birazcık pis gözüküyor, biraz değil, bayağı gözüküyor. Çünkü hiçbir yere boya badana yapılmadı daha. Onu da zamanla yapacağız. Boşu boşuna şu an olmasının anlamı yok. Dolaplara gelirsek de.
Şöyle dur bir saniye aşağıdan alayım böyle yukarıya doğru gösterebilirim.
Bunlar da bizim abur cuburlarımız. Birazdan gömeceğiz. <laughs> Dolaplara gelirsek de ben şuraya bakacaktım. Geçen sefer unuttum. Belki bakliyatlarımı buraya koyabilirim. Çünkü bakliyatları oraya koymaya gerek. Bakliyat değil pardon, baharatlarımı. Bunu çekmene gerek yok. Sadece fikir olarak <laughs> düşünüyordum ama buraya da koyabilirim. Bilmiyorum yani. Benim bu iki yerden birine baharat koyabilirim. Çünkü boşuna o büyük dolabı harcamayayım diyorum. Mutfağın bütün dolapları içime sindi. Çünkü bütün her şeyini... Ay kalkmış sandım yoksa ödüm koptu. Daha kağıtları bile sökmedik ama birazcık böyle hani herhalde takarken açılmış. Burayı öyle sandım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak gel bir.
Bu ışık da çok güzelsin.
<laughs> Neyse dağıtma kafamı, şey yapıyorum. Mutfağın her şeyini çok beğendim. Çünkü ben kendim seçtim. Bütün bu cam detaylarına, bütün dolabın kapaklarına falan gidip ben seçtim. Arka olarak gel yaklaş istersen gösterelim. Burayı normalde bu çoğu yerde siyah ya da altın da olabiliyor. Normal metal tarzı da olabiliyor. Ben füme seçtim. Kendim istedim. Yani füme gri tarzı seçtim. Biraz daha gri. Çünkü tezgahın üst mermerini gri düşünüyorum. Yani düz gri inşallah olur. Düz gri düşünüyorum. Duvarın yani bu kısımdaki ara taşı da beyaz düşünüyoruz. Beyaz eşyalarım da beyaz olacak. Yani kısacası mutfak aşırı böyle beyaz, çok azıcık da grili ferah bir şey olacak. Ben öyle düşünüyorum inşallah. Halıyı da gri almayı düşünüyorum. Halıyı gri alayım diyorum ya. Annem de öyle duruyor. Ben ilk baş beyaz dedim.
Zaten beyaz alma. Buraya yemek dökülme edilme.
Aynen, annem dedi ki çok dökersin. Ben beyaz beğendim de bayağı beyaz dedi. Salona falan öyle alırsın. Yani büyük ihtimalle halım gri olacak. Ufak tefek dekorasyonlar gri olacak ve mermer gri olacak ki beyaz eşyalarımı ortaya, beyaz bütün eşyaları ortaya çıkarabilsin diye. Hem de bu kulplara uyum sağlasın diye düşünüyorum. Dolapların içini şöyle gösterelim.
Burası da var. Böyle. Yani çok da aslında detaya girmek yok. Ben sadece detaya girmeye gerek yok. Çünkü ben sadece böyle inşaat halinde göstereyim dedim. Artı mutfakta en sevdiğim olay şurası. Yani bunu tamamen ben kendim böyle istedim.
Bir saniye şöyle geleyim.
Tamamen sonradan karar verilen bir şey. Çünkü mutfak birazcık küçük. Şu anda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama biz çok iyi değerlendirdik diye düşünüyorum mutfağı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sence? Değil mi? Yani normalde biz dedik ki evet, en küçük odası burası.
Ya tabii ki. Alan dar. Diğer o en küçük odamız burası. Ama en yoğun oda burası oldu. Yine de güzel oldu.
Evet. Gerçekten en yoğun, en dolu ve en küçük oda burası. Ama işte dedik ki nasıl mutfağa çamaşır, yani bulaşık makinesi sığdıracak, alkastre sığdıracağız vesaire, bütün eşyaları nasıl sığdıracağız dedik. Masada sığmaz dedik, ne yapalım ne yapalım dedik. Sonra kahve köşesini ben zaten bu tarz aynısını Pinterest'te buldum böyle. Ve buraya da yapmaya karar verdik. Bu olmasaydı büyük ihtimalle buraya büyük masa olacaktı. Ama iyi ki de bu var çünkü büyük masaya gerek yok.
Ya zaten terasta olacak, öbür oturma odasında olacak. Bizim değil aşağının.
Kahve köşesi burası olacak. Burası çok çok büyük. Yani bütün takımlarımı vesaire her şeyi buraya sığdırabilirim. Her şeyi. Bakliyatları ve tencereleri de buraya düşünüyorum. Çok büyük çünkü. Yani aşırı büyük.
Şu an şuranın mermeri falan geldi mi çok daha düzgün.
Aynen. Buraya mermer gelecek ama buraya gelmeyecek yani herhangi mermer. Çünkü ben buraya böyle çivilerle falan bir şeylerle aksesuar yapmayı düşünüyorum. Ya da buraya kahve makinesini, fritözümü vesaire koymayı düşünüyorum. Ondan dolayı da yok, çay şeyini oraya koyarız. Buraya kararsızız. Bunu size sormak istiyorum. Şimdi buraya normalde bir masa gelecek. Ben dedim ki bu doğalgazın peteğin üstüne bir masa gelsin ki peteği altta bıraksın. Oraya çekiyorsun değil mi? Gözüküyor.
Tabii gözüküyor şu an.
Peteği altta bıraksın dedim. Bar masası olsun dedim. Hani daha böyle tarz modern. Çünkü Samet'le ben kullanırız burada diye düşündüm. Ben öyle düşündüm. Çünkü diğer odalarda masa olacak. Orada herkes de yeriz dedim. Ama bir yana diyor ki bir tık büyük olsun. 4 kişi de olduğumuzda yiyelim.
Aslında bir şey söyleyeyim. Bence bir tık daha büyük olsun. 4 kişilik.
Olabilir ama en fazla olacağı şey de bu yastık kadar.
Zaten yani yastığı çok az geçer.
Yani
Yani senin ayak ucuna kadar.
evet, çünkü ben buraya böyle çok böyle buraya kadar gelip ve burayı kapatıp burada böyle evet kapatsın istemiyorum.
Şöyle göstereyim. Ya hayır. Alanı kapatmanın kıymeti yok. Sadece şu sol ayağının başı var ya bak.
Şu kadar olabilir belki.
Heh.
Yani bu kadar da olmayabilir ama yine zaten 4 kişinin açılan masalar küçük olur.
Zaten tam ideali o.
Mesela böyle olacak, normal kaplama alanı bu kadar olacak. Açtığında böyle bir tık daha büyüyecek.
Aynen uzayacak.
Öyle olabilir. Yani şu anlık böyle bir kararımız var. Bundan sonrasını kamerayı ben alıyorum. Çünkü buradan sonra Samet'in en sevdiği yer bence. Teras. <laughs> Seni alalım terasımıza.
Işık nereden buluyorsun ışık?
Burası karanlık beyefendi. <laughs> Burası aydınlık.
Evet. Evet arkadaşlar, evimize tekrardan hoş geldiniz. <laughs> Şey gibi oldu, YouTuber gibi oldu.
<laughs> Çünkü kamerayı sen aldın.
Şimdi şöyle ilk baş şurayı göstereyim. Şu anten buradan kalkacak.
Ama televizyon ne yapacağız? Televizyon artık anten yok değil mi?
Onu dışarıya doğru alacağız. Hayır. Yine o teyzemlerin zaten şu an bizim anten geliyor.
Ha, ay pardon. Ha, ben ilk önce şöyle bir göstereyim terası.
Tabii ki.
Yani büyüklüğünü vesaire görün. Çok büyük. Zaten bir oda zaten burası normalde. Oda kadar.
Alt kat da 3+1, burası da 3+1. Adam burayı oda değil de direkt şey olarak yapmış. Teras olarak.
Çok da güzel olmuş.
İyi ki böyle yapmış.
Aynen. Bir de en üst kat olduğu için burası.
Şimdi şöyle başlayalım. Bak şu açık kısım camları. Burayı komple camla kapattıracağız. Yani hem yaz kış kullanabilelim istiyoruz. Ondan dolayı buraya küçük bir televizyon aldık. Ondan sonra şu kısma şöylemesine bir L koltuk. Senin olduğun kısımdan itibaren. Şuraya şöylemesine bir L koltuk düşünüyoruz. Buraya da işte armut mu, ponduf mu artık, armut mu?
Yani olabilir.
Neyse ondan. Şu kısım, şu antenin olduğu kısma da şömine yapmak istiyorum.
Yok şömine değil şey.
Neydi adı?
Barbekü tarzı, mangallık tarzı bir şey olacak.
İşte mangallık tarzı bir şey işte, adını unuttum şu an, şömine dedim.
Belki elektronik olabilir o, biliyor musun?
Bilmiyorum, bakacağız artık onun şeyini.
Aynen, ama onun zaten dumanını dışarı verecek. Yani ona göre yapılacak bir sistem artık.
Şuraya kararsız biraz, bu çeşmeyi iptal ettirelim mi, kalsın mı kalmasın mı?
Evet. Evet, aslında buna siz de bir şeyler söyleyebilirsiniz. Ben normalde iptal ettirmeyelim diye düşündüm ama biz burayı bayağı oturma odası gibi kullanacağız. Bayağı bayağı öyle kullanacağız.
Zaten bütün yazı burada geçireceğiz.
Yaz, kış da geçirebiliriz. Çünkü televizyon alındı hatta. Televizyon alındı küçük, işte koltuk alınacak. Ne bileyim mesela buraya yuvarlak masa düşünüyoruz. Bu köşeye yuvarlak masa düşünüyoruz. Çünkü bu kısımda mangallık işte bir şeyler olabilir. Burada yuvarlak masa düşünüyoruz. Mutfak zaten dibinde ya da lavabo dibinde. Hani bu lavabo burada böyle çirkindir diye düşünüyoruz. Yani sadece bunu buradan çıkartıp buraya bir tablo falan koyabiliriz.
Çölleriz, zamanı geldiğinde kullanmak istersek tekrar aktif hale geliriz.
Aynen, hani kapatmayı düşünmüyoruz. Siz ne diyorsunuz? Biz böyle düşünüyoruz. Oturma odası olduğu için yani lavabo olmasa daha iyi oluruz diyoruz. Bu şekilde bir musluk olmasa daha doğrusu daha iyi oluruz diyoruz. Çünkü lavaboda koydurmayacağız. Yani bunu böyle çıkartırız oradan. Oraya bir şey koyarız, biter. Biz böyle düşünüyoruz. Siz de fikrinizi söyleyin, çok iyi olur. Ya da teras musluk olsun derseniz belki öyle de olabilir, bilmiyorum ama biz şu anlık hayır diyoruz.
Ya şu anlık orası belirsiz ama onun haricinde her şey belli. İşte mangallık, televizyon, L koltuk, tandır.
Mangallık olmasa bile işte masa, L koltuk ve televizyon tamam.
Ya işte öyle şuraya da büyük küçük bir masa, PlayStation öyle.
Buranın perdesinde çok kararsızım. Nasıl yapacağız?
Buraya perde mi aldıracağız?
Tabii ki kışın falan nasıl oturacağız? Koltuğumuzu uzandığımızda nasıl millet bizi seyretsin mi komple?
<laughs> Ama hayır, kışın da burada oturmayalım. Ya, oturmalımız.
Otururuz. Saçma, orası salon. Ben buraya perde yaptırırım.
Arkadaşlar bu arada evimiz Ramazan garantili. Cami tam dibimizde.
Bir dakika.
Her türlü ezan vesaire tamamıyla evin içinde okunuyor bildiğin.
Evet, zaten manzarası falan çok güzel oluyor. Güneş buradan batıyor.
Ve benim çocukluğum burada geçti.
Şu anda da gözüküyor. Güneş buradan batıyor. Samet zaten en çok burada zaman geçirecek gibi geliyor.
Ya tabii canım.
Odanın rengine gelirsek de bence buraya bir tek... Burayı niye boyamışlar cidden? Hiçbir yeri boyamamışlar.
<laughs>
Bu kapanacak çünkü bayağı zifir yani. Kapkaranlık. Bunu artık ne yapayım? Biz ferah bir şey yaparız.
Bahçemizi de göstersene.
Göstereyim de korkuyorum.
Kamerayı üstten tut.
Hayır, ondan da değil. Bahçemizde bu çitli olan yer bahçe. Yani bütün binanın bahçesi.
Ama büyük ihtimal biz de teyzemler burada.
Çünkü Sametlerin yani şöyle burada 4 kat var.
4 katın 2 katı Sametlerin. Yani babası aldı. Diğer 2 katı da dayısı, teyzen aldı bir tanesini.
Birini teyzem, birini dayım.
Hani direkt bizden olduğu için kiracı da sadece Samet'le ait olacak, karışmaz diye düşünüyoruz. Bir şeyleri rahat yaparız diye düşündük.
Öyle bir şeyler zaten kiracı ikinci katta, 3-4 ile biz de teyzemler zaten. Onlar İlk katta da yani bina bahçe bizim.
İlk kat da dayın da zaten.
Şu yan tarafta otopark var. Otoparkın gerisini gösterdik ya.
Samet'in tırını da buraya koyacağız.
<laughs> Hayır, sırrı buraya giremez.
<laughs> Neden? Aa, kedi vardı.
Yani yavru kedi.
Hele kediye bak nasıl bakıyor, bizi duydu galiba. Hele hele baba.
Şu Honda Civic'in olduğu kısımdan şu bahçenin başına kadar orayı bir göstersene.
Ay kedi nasıl bakıyor? Bak bak.
Yavruları var ya.
Ana kaçıyor. Nereye kaçtı?
Sen de orada arabanın altına giriyorsun.
O kadar yüksek değilse korkuyorum. Göstereyim Honda Civic'in başından yarısına kadar.
Olduğu kısımdan o tam işte arka tarafından böyle bahçenin sonuna kadar bize ait, oraya da otopark yapmayı düşünüyorum. Bu kadar.
Bu kadar.
Evet.
Yani bizim evimiz şu anlık bu kadar.
Fikirlerinizi belirtin arkadaşlar.
Yani bizim evimiz şu anlık böyle bu kadar.
Evet.
Hala böyle işte yapılma aşamaları falan <laughs> devam ediyor. Yanında ne kadar tuhaf.
Evet, çok esmer. <laughs> Harbi beyaz.
Hala yapılma aşamaları falan, konuşamadım heyecandan.
Evet.
<laughs> Yapılma aşamaları falan devam ediyor. Daha çok şey var. Yani boyasıdır, temizliğidir, işte mutfağın mermeridir vesairesidir.
Ya tabii daha malzemeler gelmedi. Daha hiçbir eşya gelmedi eve.
Aynen onlar daha yapılacak inşallah.
Yani düğüne kadar hepsini çıkaracağız Allah'ın izniyle. İşte ufak bir eksiklerimiz var.
Evet, daha zaten düğüne de var. Bir nişan şey belli tarihi.
Onları tamamlayacağız.
Nişan zaten Nisan'da olacak, o belli.
Evet. 29 Nisan'da bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Yani böyle size sadece bunu göstermek istedim. İlk halini çekmemin anlamı yok zaten, burada da değildim, inşaat halindeydi. Ama şu an çoğu şey yapıldı ve içime sindiği için. Biz niye böyle duruyoruz, gel buraya. İçime sindiği için, kameradan kaçma artık. İçime sindiği için.
Hayır hemen sen rahat konuş ya.
<laughs> İçime sindiği için çekmek istedim.
Hayır.
Bir de hani tamamen bittikten sonra büyük ihtimal, yani tamamen bittikten derken eşyalarımı yerleştikten sonra çekerim artık. Yani diğer şeyleri bu yapıldı şu yapıldı çekmemin anlamı yok diye düşündüm. Sizi evimize şu anlık misafir ettik. Tam evimiz sayılmaz ama inşallah öyle olacak.
Evet. İşlerde olduğunda inşallah bir daha görüşürüz.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Dankeschön.
<laughs> Bizimle olan bir dahaki videoya kadar.
Biraz ten farkına bak.
Bizimle ne ya? Hayır, benimle olan bir dahaki videoya kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hadi biz de cipsleri yiyek.
Cips almadık ki, hep tatlı aldık.
Onları yiyelim. Boş ver.
Nereye oturacağız? Ben sana örtü getirelim dedim. Samet hep üniversitede bana bunları verir çünkü ben açmayı seviyordum. Ah.